Çocuklar merhaba. UNITINIA dördüncü sınıf Fen Bilimleri dersiyle bugün beraberiz. Bugünkü konumuz aydınlatma teknolojileri ve bugün neler öğreniyoruz? Hemen bunlara bakıyoruz. İlk olarak tarihte aydınlatma teknolojileri hakkında konuşuyoruz ve daha sonra uygun aydınlatma nasıl yapılır ve ışık kirliliği neden oluşur? Bunlardan bahsediyoruz. O halde hemen başlayalım. Çocuklar, aydınlatma teknolojilerinin başlangıcı ateşin bilinçli bir şekilde kullanılmasıdır. İlk insanlar ne yaptılar? Ateşi niye kullandılar? İlk insanlar ateşi etraflarını aydınlatmak için kullandılar. Bu onlara geceleri bir hareket kabiliyeti verdi, değil mi? Daha sonra yemeklerini pişirdiler ve hayvanlar, özellikle vahşi hayvanlar ateşten korktukları için aynı zamanda vahşi hayvanlardan da korunmuş oldular. Ve daha sonra neler yaptılar? Ateşi uzun süren avlarda daha etkili bir şekilde kullanmak için meşaleyi icat ettiler. Yani ateşi bilinçli bir şekilde kullandılar, yanlarını aldılar, avlarda etraflarını daha rahat bir şekilde görebildiler. Devam edelim. Daha sonra neler yaptılar çocuklar? Daha sonra bu insanlar kandiller geliştirdiler. Geliştirdikleri kandillere, yağ lambalarına, bunların içerisine yağ koydular. Ve biliyorsunuz yağların yanma özelliği vardır. Bu sayede ateş elde ettiler ve ateşi daha bilinçli, daha kullanışlı bir şekilde kullanmaya, ateşten yararlanmaya başladılar. Dünya genelinde de uzun bir süre kandiller ve yağ lambaları sıklıkla kullanıldı. İnsanlar etraflarını aydınlatmak için, evlerini aydınlatmak için bu araçları kullandılar. Daha sonra teknoloji gelişti ve gaz lambalarının kullanımı yaygınlaştı. Fakat burada isme dikkat edin. Gaz lambasının içerisinde aslında bildiğimiz bir gaz yoktur. Gaz burada sıvı halde gazdır ve içerisine sıvı olarak konulur. Yani burada bir doğal gaz var, doğal gaz yanıyor gibi düşünmeyin. Gaz lambası da aslında kandile, özellikle yağ lambasına çok benzer. Temelde sıvı bir yağdan enerjisini alır ve yanar. Bu gaz lambaları çocuklar özellikle Avrupa'da sıklıkla kullanıldı. Tabii şunu unutmayalım. Eski zamanlarda elektrik bilinçli bir şekilde kullanılmıyordu insanlar tarafından. Sokaklarda elektrikli sokak lambaları yoktu. Peki insanlar nasıl aydınlanıyordu? İşte insanlar bu gaz lambalarını hem evlerinde hem sokaklarda sokak lambalarında kullanıyorlar ve etraflarını bu şekilde aydınlatıyorlardı. Peki ampul nasıl gelişti? Yani insanlar elektriği nasıl bilinçli bir şekilde kullanmaya başladılar?
Ampulün nasıl icat edildiği günümüzde halen tartışılan bir konudur. Birçok kişi doğrudan ampulün Thomas Edison tarafından icat edildiğine inanmaktadır. Fakat patent aslında Joseph Swan'e aittir. Joseph Swan patenti aldıktan sonra Thomas Edison buradaki patent içerisindeki bilgileri değerlendirerek ve bu bilgiler üzerine çalışma yaparak kendi teknolojisini geliştirmiş, kendi şirketi içerisinde çalışmalarda bulunmuş ve ampulü yaygınlaştırmıştır. Buradan da elbette çok büyük bir şekilde kar elde etmiş, önemli bir iş adamı haline gelmiştir. Fakat Nikola Tesla ne yapmıştır? Nikola Tesla, Thomas Edison'ın kullandığı teknolojiyi eleştirmiştir ilk başta. Ki unutmayalım, Tesla ilk olarak Thomas Edison'ın şirketinde çalışmıştır ve buradaki teknolojiyi gördükten sonra bu teknolojinin daha iyi bir şekilde uyarlanabileceğini, uygulanabileceğini düşünmeye başlamıştır. Ve Tesla yaptığı çalışmalar sonucunda alternatif akım geliştirmiş. Bu sayede de toplum elektriği daha bilinçli ve daha güvenilir, daha rahat bir şekilde kullanmaya başlamıştır. Fakat unutmayalım, Edison ve Tesla arasındaki bu akım konusu son derece ilginç, son derece zevkli, araştırmaya değer bir konudur. Ki yine ekstra bir bilgi olarak ekleyelim. Tesla'nın dünya tarihinde çok önemli bir bilim insanı olduğunu vurgulayalım. Devam ediyoruz çocuklar. Günümüzde floresan lambalar, halojen lambalar ve L E D teknolojisinin kullanılması da aydınlatma endüstrisinin sürekli olarak gelişimini kanıtlamaktadır. Yani teknoloji sürekli olarak gelişmekte, kendisini yenilemektedir. Fakat teknoloji kendi kendine gelişmez. Bunu da vurgulayalım. Teknoloji ancak sıkı çalışma ve disiplin sayesinde gelişir. Teknoloji ancak insanlar sayesinde gelişmektedir. Peki çocuklar, ışığı biz nasıl bilinçli bir şekilde kullanabiliriz? Aydınlatmamızı nasıl düzgün yapabiliriz? Aydınlatma hem evlerimizde hem şehirlerde, dış mekanlarda önemlidir. Aydınlatması iyi olmayan bir şehirde insanlar yaşamaktan huzur duymayabilirler. Çünkü aydınlatma doğrudan bizim ruh halimizi etkiler. Örneğin sokaklarda ve parklarda bulunan sarı ışıklar güzel bir aydınlatma ile bize sunulursa biz bu ortamda bulunmaktan bile keyif alırız. Sadece o ışıklar altında yürümek, şehrin o sokakları arasında dolaşmak ve parklarda bulunmak bize keyif verir. Çünkü sarı ışık şehirlere çok yakışır, parklara çok yakışır. Fakat aydınlatması son derece kötü, yetersiz olan parklar ya da sokaklar aslında bizim keyfimizi bile kaçırabilir. Örneğin yeşil ışıkla donatılmış ya da kırmızı ışıkla donatılmış parklar ağaçların güzelliğini görmemizi engeller.
Özellikle geceleri son derece kötü bir görüntü ortaya çıkar. Ya da sokaklarda yoğun bir şekilde reklam ışıkları, bu ışıklara maruz kalıyoruz, unutmayalım. Özellikle metropollerde, büyük şehirlerde sokaklar geceleri ışıl ışıldır. Fakat burada kullanılan ışık renkleri aslında gözümüzü yormaktadır ve göz sağlığımız için faydalı değildir. Uygun bir aydınlatma göz sağlığımız için çok önemlidir. Peki bir yerin uygun aydınlatılması o yerin yeterli bir şekilde görülmesini sağlarken aynı zamanda çocuklar gözümüze zarar vermez. Bir mekanın çok az veya çok fazla aydınlatılması göz sağlığımıza zarar verir. Reklamlar hakkında ne demiştik onu hatırlayalım. Özellikle metropollerde hizmet sektörünün çok geliştiği, nüfusun çok yoğun olduğu yerlerde geceleri de sıklıkla yaşam devam etmektedir. Ve geceleri de özellikle kalabalık sokaklarda birçok reklam panosu, birçok ışık bulunur. Bu ışıklar, bu reklam panoları birbirinden farklı renklerde oldukları için bu yoğun ışık altında bizim gözümüz aslında rahatsız olur. Biz bunu bilinçli bir şekilde fark edemeyiz. Fakat aslında bu durum göz sağlığımız için faydalı değildir. Aksine zararlıdır. Kısa vadede bu görüntünün hoş olduğunu düşünsek de bunun gözümüz için zararlı olduğunu unutmayalım. Peki çocuklar, burada uygun aydınlatmada başka neler önemlidir? Mesela ışığın geliş açısı çok önemlidir. Yani çok fazla aydınlatma yapmayacağız. Çok az aydınlatma yapmayacağız. Yeterli oranda aydınlatma yapacağız. Fakat bununla beraber ışığın geliş açısı da çok önemli. Bu elbette bulunduğumuz mekana ve duruma göre değişiyor. Örneğin yemek masalarımızın hemen üstünde bir ışık kaynağı olması mantıklıdır. Çünkü yediğimiz yemeği görmek istiyoruz, değil mi? Ya da koridorlarda tavanın değil de koridorun aydınlatılması çok önemlidir. Çünkü yürüdüğümüz yeri görmek isteriz. Birçok dış mekanda buna önem verilmektedir. Aynı zamanda sokak lambalarının kullanım şekli uygun aydınlatma için son derece önemli bir konudur. Sokak lambaları çocuklar aşağıya dönük olmalıdır. Yani sokağı aydınlatmalıdır. Kaldırımları, yolu aydınlatmalıdır. Gökyüzüne doğru yöneltilen ışıklar, bu tarz kullanılan sokak lambaları ışık kirliliğine sebep olur. Başka bir örnek üzerinden ilerleyelim. Mesela ders çalışırken başımızın gölgesi kitabımızın veya defterimizin üzerine düşmemelidir. Eğer düşüyorsa bu bizim görmemizi olumsuz bir şekilde etkiler. Peki ne yapacağız? Lambamızı ders kaynaklarımızı aydınlatacak şekilde konumlandıracağız. Bunu unutmayalım. Ve ışık doğrudan gözümüze gelmeyecek. Işık defterimize ya da okuduğumuz kitaba vuracak.
Şimdi ışık kirliliğinden biraz daha detaylı bir şekilde bahsedelim. İç ve dış mekanlarda çocuklar, uygun aydınlatma yapılmaması sonucunda ışık kirliliği oluşur. Peki ışık kirliliği aslında neden oluşur? Işığın yanlış yerde, yanlış yönde, yanlış miktarda ve yanlış zamanda kullanılması ışık kirliliğini yaratır. Mesela geceleri boyunca sokaklarda açık kalan ışıklar aslında ışık kirliliğine sebebiyet vermektedir. Çünkü her ne kadar görünüş açısından aslında hoş bir görüntü ortaya çıksa da ekonomik açıdan durumu değerlendirdiğimizde olay tümüyle farklıdır. Çünkü kullanılmayan bir mekanın, bir binanın dış cephesinin aydınlatılması ki tarihi binalarda bu kabul edilebilir. Fakat normal binalarda kullanılmayan, örneğin iş merkezlerinde dış cephenin geceleri aydınlatılması tümüyle mantıksız ve ekonomik zarara yol açan bir aktivitedir. Ve aynı zamanda elbette ışık kirliliği yaratır. Unutmayalım, daha önce belirtmiştik, ışık kirliliği gözlerimiz için zararlıdır. Işık kirliliğinin başka neye etkisi vardır? Özellikle kalabalık bir şehirde, nüfusu fazla olan bir şehirde yaşıyorsanız mutlaka bunu deneyimlemişsinizdir. Şu an ekranda gördüğünüz görüntüyü görmeniz, şehirde yaşarken görmeniz çok zordur. Eğer şehrin dışına, kırsal alana çıkmıyorsanız yıldızları bu kadar net bir şekilde görmeniz imkansızdır. Bulutların hiç olmadığı bir gecede bile yıldızları bu kadar net bir şekilde göremezsiniz. İşte bunun nedeni şehirde bulunan ışık kirliliğidir. Yoğun ışık kullanımıdır. Şehirde ışık kirliliği olduğu için siz yıldızları net bir şekilde göremezsiniz. Yıldızların ışığı net bir şekilde size ulaşamaz. Bu sorun aslında astronomlar için de önemli bir problem teşkil etmektedir. Çünkü astronomlar bildiğiniz gibi uzayı incelemek zorundadırlar. Bunun üzerine çalışırlar. Ve teleskopla yapılan gözlemlerde eğer bir şehirde yoğun bir şekilde ışık kirliliği varsa yıldızlar net bir şekilde gözlenemez. Biz nasıl çıplak gözle eğer nüfusu yoğun bir şekilde kalabalık bir şehirde yaşıyorsak, yıldızları göremiyorsak, teleskoplarla da aynı şekilde yıldızlar gözlemlenemez. O nedenle aslında birçok gözlem evi şehirlerden uzakta, kırsal alanlarda inşa edilmektedir. Buradaki temel amaç ışık kirliliğinin minimize edilmesi ve yıldızların rahat bir şekilde gözlemlenebilmesidir. Peki ışık kirliliğinin başka etkileri var mıdır? Elbette vardır çocuklar. Doğada etkileri vardır. Örneğin ışık kirliliği nedeniyle göçmen kuşlar bazen yollarını şaşırabilmektedir.
Aynı zamanda yeni doğan deniz kaplumbağaları ışık kirliliği nedeniyle yönlerini şaşırabilmekte, ışığa doğru yönelmekte ve aslında denizden uzaklaşmaktadırlar. Aslında bu kaplumbağalar, yeni doğmuş kaplumbağalar denize ulaşmak amacındayken denizden bilinçsizce uzaklaşırlar. Işığa doğru yönelirler ve birçoğu bu nedenle hayatlarını kaybedebilir. Çocuklar, bu şekilde dersimizi bitiriyoruz fakat öncelikle iki sorumuz var. Siz bu iki sorudan herhangi birini seçebilirsiniz. Cevabınızı yorumlara yazın. İlk doğru cevap veren kişilerin isimlerini dördüncü sınıf Fen Bilimleri konu anlatımlarımızda kullanacağız. Peki ilk sorumuza bakalım. Az önce hatırlayacaksınız bir örneğimizde bu görseli kullanmıştık. Şimdi size şunu soruyoruz. Bu çocuk lambayı daha iyi bir yere koyabilir miydi? Eğer koyabilirse neden? Bunu yorumlarda açıklayın. Bu seçebileceğiniz ilk soru. İkinci soruya bakalım. Işık kirliliğini azaltmak için belediyelerimize hangi tavsiyelerde bulunabiliriz? Burada en az beş tavsiye yazıyorsunuz eğer bu soruyu seçerseniz ve yorumlara görüşlerinizi bildiriyorsunuz. Bu şekilde dersimizi bitirdik çocuklar. Siz yorumlara istediğiniz sorunun cevabını yazın, araştırın, doğru cevabı bulun, kendi görüşlerinizle düşüncelerinizi ifade edin. Beraber ders işleyelim, beraber çalışalım, beraber öğrenelim. Bu derste neler öğrendik? Hemen bunlara bakalım. Eski aydınlatma teknolojilerinden bahsettik. Uygun aydınlatma nasıl yapılır? Bunun öneminden bahsettik. Ve ışık kirliliği nedir? Sağlığımıza etkileri nedir? Doğaya etkisi nedir? Yıldızları neden göremiyoruz? Yani bilimsel araştırmaya, astronomiye etkisi nedir? Bunu beraber inceledik. UNITINIA dördüncü sınıf Fen Bilimleri Aydınlatma Teknolojileri dersimizi bugünlük bitiriyoruz. Siz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.